Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videomuza da başlıyoruz ama başlayamayacağız herhalde arkadaşlar. Çok şiddetli bir şekilde yağmur geliyor. Gök gürültüsüyle beraber. Hayvanları Polat ne tarafta? Şemsiyeden görünmüyor neyse. Kamerayı çeviririz. Arkadaşlar bayramın birinci günü. İşte bugün işlerim vardı. Onları hallettim. Bayağı bir işte akşamki videomda hepsini izlersiniz zaten. Ya, yağmur da geldi. Bayram günü yağış var diyorlardı. Dün akşam da gece işte balyeleri almayaymışın. Hepsi ıslanıyormuş bugün. Yulaf balyelerini yükledik geldik. Islanmayı mı seviyorsun? Git oğlum var be. Var be Polat gelme oğlum. Ne edeceksin? Şemsiyenin altına sen de gir o zaman hadi. İkimiz duralım. Heh, korktu şemsiyeden. Var be lan. Şşş, hadi. Hadi çocuklar. Gel şemsiyenin altına gir lan. Dur ikimiz duralım ha. Heh, ikimiz duralım. Kafan ıslanmasın ha. Dur. Kulaklarını yerin senin. Tam da ben bunu kaşıyorum arkadaşlar. O da yüzümü yalıyor ya. Oo, hava geldi. Fırtınalı bir hava arkadaşlar. Tüh. Millet kaçtı köye, ben kaldım. Hadi kızım hadi. Şemsiye uçacak şimdi. Aley. Hayvanla yıkansınlar. O yönden iyi de. Oo arkadaşlar. Bastırdı. Şemsiyeyi aynı kalkan gibi kullanıyorum. Kızım gitme niyetin yok herhalde. Hala oyun oynuyorsun ya. Islanıyoruz. Hani maşallah. Ey maşallah. Polat gidelim oğlum var ya. Anam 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 anam. Hey maşallah ya. Ama çok 3-4 gündür çok sıcak vardı arkadaşlar. Sabah da çok sıcak vardı. Anam anam anam. Geri geri mi gitsem acaba? Şöyle geri geri. Yan yan. Şemsiye de işe yaramayacak, görüyor musun? Dizlerim ıslandı. Çamın dibine girmeli esas şuraya bir yere. Varıverin bakalım. Varıverin köye doğru.
Arkadaşlar sabahleyin koyunları götürdüm dağlarda. Birazdan onları da sahile çıkaracaktı. Yağmur geldi, onlara da yonca veririz gayrı, ne edelim. Oo hay maşallah ya. Allah'ın rahmeti arkadaşlar. Sarımsakla sulandı. Gerçi çıkartma zamanı geldi de. Olsun, pamuk gibi çıkar. Ey. Tek elimle şemsiyeyi tutuyorsun. Zapt olmuyor arkadaşlar. Buna gidelim gayrı köye. Ben çekimime devam edeyim. Anamgil bağlalı. Şuradan nasıl olsa şemsiyemiz var arkadaşlar. Sizlere yağmurlu bir çekim yapalım. Var bakalım Polat. Hadi köye kadar. En sondan gidiyor Polat. Selamünaleyküm ehli. Neyle bastırdı arkadaşlar ya. Birden bastırdı. Anam anam anam. Bakalım buradan. Bizimkiler gidiyor yolda. Hah. Arkadaşlar yağmurun şiddetini görüyor musunuz? Birden bastırdı. Var ben gayrı dama kadar kızım, var ben. İnek hala yayılıyor ya. Arkadaşlar hayvanla iyi zaman gittiler köye. Yani yağmur şiddetlenirken. Şu anda daha da şiddetleniyor. Bakın şöyle göstereyim. Şemsiye iyi oldu ya.
Ama birkaç gündür arkadaşlar bu havanın böyle olacağı belliydi. Aşırı derecede kızdırıyordu. O ara işte millet hemen balyalarını falan kaptı herkes yani. Bir tek saman balyaları kaldı. O da yapacak bir şey yok. Saman deste halinde gurur yani. Eğer bu gece gitmeyeymişin yulaf balyalarına, onunla bir de ıslanırdı artık. Hayır çıkmazdı yani. Oo. Köy görünmüyor ya. Şemsiye de delindi galiba. Sırtıma su gelmeye başladı. Arkadaşlar böyle böyle yağmıyor. 2013 falandı arkadaşlar. Sinop'ta çalışırken böyle Ağustos ayı gibiydi. Çarşıya gittim. Neyse akşam oldu. O dolmuş durağı var itfaiyenin orada. Düz alanda yukarıda. Sahilden yukarı tabi. Bir yağmur aynı bu şekilde. Eczanelerin önünü aşağı var ya, böyle çiçekleri falan yuvarlıyordu. Öyle bir yağdıydı ki oturakların üstüne çıktıydık yani. Aynı bu şekilde. Bakın yoldan sel başladı gitmeye. Vallahi iyi zaman inekleri yollamışız köye. Bayramın birinci günü arkadaşlar. Maşallah. Kurban bereketi. Eskiden Arife günü derlerdi kurbanın gözü yaşlı değil. Yerimden kımıldamıyorum. Şimdi şöyle bir durduğum yeri de göstereyim size. En güzel arkadaşlar eskiden keçi güderken de mesela çocukluğumuzda bizim ıslandığımız zaman böyle yağmurdan gidince hemen sobayı yakardı anam. Yemeğe girdim. Bir de bir Türk sineması, rahmetli Cüneyt Arkın mesela.
Onun tadı başkaydı yani. Islandığı zaman hemen insanın böyle dışarıdan gitse uykusu gelir. Maşallah güzel yağdı arkadaşlar. Açılıyor şu anda hava. Ben de yavaş yavaş hareket ediyorum. Çünkü bulutla yükseldi. Maşallah bu da yetti yani. Eğer ki var ya bundan sonra yani yukarıki dağlarda, bizim burada olmuyor da yukarıki dağlarda her yer mantar olur arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Pazarla mantarından dolar Kanlıca, yani o çiftlik tarafları böyle mantar yetişen yerler. Çünkü bu yağmur toprağa ilaç gibi geldi. Tekrar yine toprak kurumaya başladıydı yani. Biz de sarımsaklara girecektik. Tarlayı yumuşattı işte yüzünü. Değil mi arkadaşlar bakın. Yağan yağmur belli. Hemen su birikintisi oldu yani. Sel akıyor yol aşağı. Şuradan yavaş yavaş. Islanmadım arkadaşlar. Çok az bir şey ıslandık o da. Biraz şiddetli yağarken. Şimdi artık yavaş yavaş köye doğru gidebiliriz. Her taraf mis gibi oldu. Şuna bak ya. Bizleri evlerinden çıkamayan takipçilerimiz var arkadaşlar. Böyle engelli ablalarımız var. Abilerimiz var. Onların için de böyle bir değişiklik oluyor. Bu şekilde manzara.
Bursa'da bir annemiz var yani ablamız. Devamlı tedavi görüyorum Fatih diye. MS miydi? İşte o hastalığı. O da eskiden sağlık görevlisiymiş. Hastalanmış, böyle bir hastalık geçirmiş. Onu da buradan ellerinden öpüyorum. Bana çok iyi geliyor diye yani sizleri izliyorum, bakıyorum diye. O yüzden ben de şöyle bir dolaşayım. Buraları zaten biliyorsunuz. Hep koyunlarla geliyoruz tepeleri. Bu akasyalardan arkadaşlar. O sarımsak diktiğim tarla vardı işte. Önceki senelerde biliyorsunuz. Oraya birkaç tane ektik. Diktim buradan getirdim. Şey yapmadı. Buraya kadar sevmedi orayı yani. Bu dağ toprağını bu akasya. Değişik bir akasya yani. Bu da kokan akasya diyelim bizim burada. Burayı daha çok seviyor bak mesela. Dağ toprağını. Kırda o kadar verimli olmuyor. Bak yolları her yere atmış. Şuradan şöyle geçelim. Bak daha harmanda hayvan da var. Çocukla güdüyor bak. Şuradan göstereyim. Onlar da gelmemişler. Her taraf tekrardan işte arkadaşlar bakın. Yavaş yavaş artık ağaçlar da ne bileyim otlar da kurumaya başladı sıcaklardan. Bir aşırı sıcak oluyor arkadaşlar böyle. Çok yağdığı zaman işte sel geliyor. Geçenki olayları gördünüz. Şimdi ben gideyim. Birazdan hava açılır. Sonra da koyunları çıkartırız artık.
Buradan yol sıra gidelim. Her yere su birikmiş. Yol boyu geldik arkadaşlar. Bazen de kamerayı kontrol ediyorum. Takılır kalır. Sonra da aynı yerde kalıyor takıldığı zaman. Buradan aşağıya köyün için iniyorum. Tutla dökülmüş dibine hep ya. Buradan kestirmeden köyün içine inelim. Yağmurda bir köy turu yapmış olduk arkadaşlar. Acaba hayvanla giderim bu tarafa da. Neyse bir daha geldiğimizde çekeriz. Hayvanlara da bakalım. Şöyle böyle gidelim.
Geldik koyun içine arkadaşlar. Köy konağını biliyorsunuz. Geçen burada mevlüt yapmıştık. Hay maşallah. Çeşmeye bak, coşmuş. Evet. Ben şuradan gireyim de hayvanlarımızı kontrol edelim. Evet. Tarlada kalsaydı gittiydi yulaflar. Birazını içeri attım. Biraz da ramın üstünde duruyor. Ne ettin koca oğlan? Oğlum, ne ettin lan sen? Bilemedin mi beni? Neyle bakıyor? Şemsiyeyle bilemedi birden. Ne diyorsunuz tak takla? Bunu zaten. Kızım yağmur dinsin çıkartırım. Salih! O Salih! Ne diyorsunuz? Ufuk! Ufuk gelmiş. Vay! Hoş geldiniz.
Neredesiniz daha? Oo! Komşular gelmiş arkadaşlar. Hacı annenin torunları. Bugün yoldalardı. Hay maşallah. Herkes kurban hazırlığı arkadaşlar. Ne ettin Ufuk? Hacı babanın gözü aydın. Boyuna bekliyordu yani, anıyordu her gün. Torunlar gelecek, torunlar gelecek. Hacı anne gözünüz aydın. Ahmet hoş geldin koçum.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Eyvallah sağ ol yavrum. Senin de askerliğin geçmiş olsun.
Ya başladı, yetecek bu YouTuber'lar bize ya.
<laughs>
Ya bizim köyün hepsi mübarek. Gel gel İstanbul gel de şemsiye bakalım.
Eyvallah sağ ol koçum. Siz de hoş geldiniz. Geliyorum geliyorum, kapalıyımdır. Hemen geliyorum. Filiz abla da geldi mi?
Geldi geldi, herkes geldi.
Oo tamam. Arkadaşlar önceden işte çocuklar geldiği zaman bu dut ağacının dibinde gece 2'lere 3'lere kadar oturuyorduk. Artık yeni yer yapıldı tabi. Orada otururuz. Anam yağmur yeniden geldi. Maşallah. Oo. Bahçele bayram etti. Anam da bana fasulyeleri sulalın oğlum diye. Geçen yağmur zorladıydı zaten. İyi ki de sulamamışım. Herkes hayvandan geliyor. Salih bağırıyor camdan. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Biz de biraz hasret giderelim, sohbet edelim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Böyle bir video oldu işte. Hem köyü dolaştım. Biraz da yağmuru çektim sizlere.